Oğlum Mesut abiye selamlar.
Mesut, oğlum güzel yapmış lan Emir.
Ama benim sıkıntı neymiş biliyor musun?
Neymiş?
Normalde saçım doğuştan sağa doğru ya, bu tarafa doğru, ama bu tarafa doğru yapmış hep berberler.
Allah Allah. Ciddi misin oğlum?
Buradan berberler odası birliği.
Tamam sakin ol oğlum, onları sevmiyorum. Ben ne olacaktım? Beni çağırmadınız. Keleş buradan diyorsan senin anan arvadını.
Ben ofise bir hamle yapmazsam.
Kendimden eksiklik diyorum ha.
Ne içiyorsun Fatih?
G kahvesi.
Ne o?
Latte.
Latte derken?
Evet, ilk parçayı sevgili Emir Çimen. Emir Çimen'e salacağım.
Aman aman gitsem diyorum.
Kanka hareketli bir şeyler de yok mu ya?
Cidden cidden diyorsun yani.
Emmi akşam çıkıyoruz ha. Eseceğiz.
Sen niye Harun abi gibi duruyorsun amına koyayım? Yemek yedikten sonra bir sakinleşiyor, fark ettin mi onu?
Bir de üşüdüm kanka ya. Hava serin.
Çiğ köfte. Hadi bir komiklik yap yine. Bütün kanallarda benim videolarda hep komiklik yapıyorsun. Burada da yap hadi.
Oğlum bir şey gelmedi ya.
Gelmedi mi? Normalde pat diye geliverir. Bir şey yapardın normalde. Sen yaşlandın.
Yaşlandın.
Evet biraz üzgün o aralar. Psikolojim bozuk.
Niye ben Emir?
Ailem mobbing ediyor.
Harbi mi diyorsun? Ne diyor?
Senin diyorlar ananı
<laughs> Oğlum.
Ama güzel bir sözüm var.
Söyle.
Her şeyinizi kaybedin ama neşenizi asla kaybetmeyin.
Sen niye yapmadın? Bu ne yapıyor Fatih ya?
Onun hala.
Öfkesi.
<laughs> Yeter, aynı videoda şey yapma artık, yeter.
Hava karardığında.
Hava karardığında bütün kadronun hepsini Anadolu'ya çekeceğim.
Şurama burger sos başı yalayabilir misin?
Off record öpüşemeyecek miyim senden? Sen bunu yargılayabilir misin? Yargılayamazsın. Ama yorum yapabilir misin? Evet, aşağı yorumlara yazabilirsin.
Senin arabaya götten giriyor.
Harbi mi diyorum
Oğuz Alper Ökten.
Sansörlere götten gireyim. Oğuz Alper Ökten gibi.
Hayatı zor. Zor.
Onun hala
öfkesi dinmedi ha.
Ya bu ne lan amına koyayım.
Güzel.
Yalandan güzel değil mi?
Güzel oğlum. Sen gibi yukarı şeye fırlatmıyor. Futbol oynamıyor amına.
Fırlatmıyor zaten.
Ama şunu yavaş fırlat oğlum.
At oradan da kahverengi. Gözünü sikeyim bu kahverengi.
Beyaz girmesin.
Ha, aynen kanka. Emir yap solunu. Versene oğlum. Kadir Geylani.
Böyle atma oğlum sen. Oğlum bu çocuk futbol oynuyor. Oynuyor bu futbol oynuyor. Oğlum ne yapıyorsun sen?
Amanın.
Kanka sen milletin bokunu temizlerken biz burada bilardo oynuyoruz.
Bak.
Oynamayayım ben. Ne vurayım Enes?
Yani çok top var istediğin.
İnanılmaz oldu. Yani bunu attık buraya.
Oğlum bu girmez ya.
Ne oluyor lan? Bu arada senin sayende yeni dünya şampiyonu. Girmez Enes.
Fatih sen niye sigara yaktın burada amına?
Topu çek topu.
Girdi mi lan?
Top çekin zaten.
Oğlum siz arkadaşsınız lan Fatih.
Bak onu atsana kanka.
Eyvallah kanka.
Senin anan arvadın.
Kanka Bayağıdır oynamıyorum kanka.
Siyah niye sokuyorsun kanka ya?
Bayağıdır oynamıyorum.
Aynı anda 25 tane kızla konuşmayan erkekler ne yapıyor şu anda?
Konuşalım.
Lan bundan asıyla. Tek lan bundan.
Oğlum ne yapıyorsun lan?
Sen değil Emir, yanlış anlama.
Arabik'teki OE'ler. 3 tane OE.
Lan Amerika'daki OE.
Dur oğlum. Emir bugünün anlam ve önemini anlatır mısın?
Kanka bugün evem sikildi affedersiniz.
Ne oldu? Kısaca bir özet.
Nasıl sikildi?
Oğlum nasıl konuşuyor ya? Şunu arkaya atsana. Ağzıma dürüm yap.
Baba.
Oğlum memleket abi değil.
Düşünemiyor sen nasıl konuşuyorsun lan?
Şunları sar bir ya, elimde kaldı.
Affet baba.
Şunları bir al ya.
Affet baba.
Dümeni deme.
Ben tuttun. Beğenmişsen alma lan o zaman gevşek.
Çöpü de yere atmayın.
Çöpü yere atma oğlum, atma.
Elimden düştü kanka.
Aynen. Ya, sen de ben alırım arkadaşlar. Ben halk kahramanıyım. Oğlum sen niye balici gibi geziyorsun? Sen şimdi arabayı öne al, biz akıtmış mı ona bakacağız. Akıtmış mı diyor. Ne diyor kanka ya? Oha ya.